Yaklaşık bir senedir malum virüs yüzünden evlerdeyiz pandemi nedeniyle. Evde can sıkıntısından ne yapabilirim diye şey yaparken işte ufak tefek bahçemiz falan var ama çiçeklerimiz var. Şimdi insan tabii daha geniş bir arayışlar içerisinde. Ben de oturdum yerde düşündüm, dedim bu evimizin maketini ben niye yapmayayım? Bir resim falan yaptım ama resimden olacak gibi değil. Maket yapmaya başladım. Çinili Camimizin maketini yapayım dedim. Neden olmasın? Arkası böyle geldi. Hem kendimi hem ailemi bu ortamdaki bu virüslerden, salgından korunmak maksadıyla dışarı çıkmıyoruz. Evdeyiz. Bizim Kütahya'mız tarihi yerleriyle kültürel zenginlikleri var. Niye bu tarihi yerleri yapmayayım? Arkasından Evliya Çelebi'nin müzesi olsun, işte Ulu Camimiz, işte Yeşil Camimiz falan derken tarihi yapıları, tarihi camileri onlarla devam ettim. Pandemi bittikten sonra da güzel bir sergi açmaya niyetimiz var.